Çin'de korona virüsü diye şüphelenen bir adamı hastaneye kapatmış. Onun bakıma muhtaç oğlu da evde yalnız kalmış, ölmüş gariban. Bütün dünya öyle bir şey olmuş ki artık Çin'e acıyor. Ya sizin insanlıktan anladığınız şey bu mu ya? Tamam ölmüş. Allah rahmet eylesin mi diyelim yani. Ben belki acımasızımdır. Ben belki bencilin tekiyimdir. Ama bir aklınızı bir çalıştırın. Tamam, Türkiye'den gelen haberleri gördüm. Hatta bana da bile yazmışsınız. Allah belasını verdi Çinlilerin diye. Ya kardeşim daha vermedi işte. Çinlilerin yaptığı o kadar şeylerin önünde bu hastalık ne yani? Ne ki? Daha vermedi Allah onların belasını. Bir ölümcül hastalık. Ama Çin o kadar bir devlet ki ilerlemiş her şeyde, yüksek teknoloji falan filan. Ya üç beş kuruş parayı bile bankadan bankaya taşıyan Çin o kadar tedbir kullanırken böyle bir ölümcül hastalık virüsünü taşırken bir an yayılıyor. Ya hiç inandırıcı geliyor mu size? Kusura bakmayın, bana hiç inandırıcı gelmiyor. Belki bu şeyin altında sizin, benim, başkalarının bilmediği bir sürü şey var. Ya üç beş kişi ölmüş Çin'de. Herkes acımaya başlamış. Bütün gündem korona, Çin virüsü falan filan. Ya bırakın artık ya. Bizim her gün insanlar ölüyor orada. Korona hastalığından değil, Çin işkencesinden ölüyor. Bizi konuşan var mı? Yok. Biraz kendinize gelin ya. İnsanlık bu mu sizin anladığınız? Benim başıma gelen sizin başınıza da gelir. Sonra gelip de benim gibi ağlamayın. Onun için bir an önce uyanın. Bir şey yapalım yani. Çin köpeklerine karşı. Anladınız mı? Bunu demek istiyorum. Bütün dünya halkı, Türklere de söylüyorum bunu. Zamanı geliyor. Siz benim kardeşimsiniz diyor. Böyle bir şey oluyor, geri çekiliyorsunuz. Ya böyle yapmayın işte. Kardeşim diyorsunuz, kardeş gibi davranın. Yoksa hiç demeyin. Şunu bil, annemi bırakana kadar susmayacağım. Ölene kadar, bu şu canım çıkana kadar ben konuşacağım. Son olarak annem kayıp. Annem Çin tarafından işkence altında yaşıyor. Onu tekrar gündeme getirmek istiyorum. Her gün.